%100 Haber başlıyor. Pakistan Anayasa Mahkemesi protesto gösterilerinde gerekçe göstererek hükümeti düşürdü. Başbakan Eşref tutuklandı. Bodrum katta oturanlara kötü haber. Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar, zemin kotu altındaki iskanları kaldırmak için çalışmaların bittiğini söyledi. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ramin Mihmanperest, dünyanın nükleer silahlardan arındırılmasını savunduklarını belirtti. Mısır'ın başkenti Kahire'de bir askeri kışlaya gitmekte olan trenin raydan çıkması sonucu 19 kişi öldü, 100'den fazla yolcu yaralandı. Dünya Bankası Türkiye Ülke Direktörü Martin Raiser, Türkiye ekonomisinin 2013'te %4 büyüyeceği öngörüsünde bulundu. Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından sakıncalı bulunan Fareler ve İnsanlarla Şeker Portakalı'nın satışları arttı. Her iki kitap da en çok satanlar listesine girdi. Amerika Başkanı Barack Obama'nın üvey kardeşi Malik Obama siyasete atılmaya hazırlanıyor. Malik Obama, Kenya'nın batısındaki Siaya eyaleti valiliği için kolları sıvadı. Köprü ve otoyollardan geçiş için kullanılan 14 milyon KGS abonesinden sadece 1 milyon 200 bini HGS abonesi oldu. En şiddetli depremlere dayanan Japonya kar yağışına teslim oldu. Başkent Tokyo'ya yağan kar nedeniyle hayat durma noktasına geldi. Yeni geliştirilen yöntemle insan bedeni kalıntılarından alınan DNA örnekleri kişinin saç ve göz rengi hakkında kesin sonuçlar verebilecek. %100 Haber sona erdi.